Günaydın, günaydın, günaydın. Bugün günlerden. Bugün ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama bugün ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama video çekmek istedim. Şimdi çamaşırlarımı toplayacağım. Oo buz gibiymiş lan. Çamaşırları topladım. Ev çok dağınık. Evi toplamam lazım. Üşeniyorum. Ütü yapmam lazım. Üşeniyorum. Çok zor ya. Evet. Ne yapacağız? Üstümü giymem lazım. Ama ütü yapmam lazım. Ufaktan bir ütü yapayım ben. Evet plan değişti. Ben çıkmıyorum şu anlık. Amına koyayım. Arkadaşları çağırdım. Burada kahvaltı bir şeyler edeceğiz. Odanın dağınıklığına bak. Allah'ım ya Rabbim şu toza bak şu toza. Şu toza bak Allah aşkına şu toza bak. Şimdi çay koyuyorum. Çay koyuyorum. Onlar gelene kadar size kısa bir bilgi vereceğim. Bunu böyle yapıp böyle basmak yerine bunu böyle yapıp direkt bak böyle yaptınız ya. Bir tane Ananı sikeyim. Oğlum olmadı amına koyayım ya. Ben bu bilgiyi bir yerde görmüştüm ve denedim. Oldu. Ama şu an olmadı. Bilmiyorum sebebini.
Universal'dan merhaba.
İstanbul Trip'ten selamlar. Hanginiz açtı yayını?
Açık açmışsınız, açıktaymışsınız.
Erzak e, erzak yardım yapmaya geldik.
Size erzak yardım yap. Buyur kardeşim.
İslamik eşofman.
İslam.
Şort falan giymiş lan adam.
Kardeşim eve girebilir miyiz?
Buyurun efendim buyurun.
Heh.
Aşçımız Fatih. Abi adam adam.
Nasıl attın ağzına öyle gider boğazına.
Adam baksana giydiği şeylere bak.
Aga patates de kıymalı söyledi.
Peynirli ben geliyorum. Aa, oğlum kesenize bereket. Bir kuruş para çıkmaz benden haberiniz olsun.
Hadi oğlum. Oğlum nasıl? Bak yemek yiyoruz bak.
Hı hı.
Masa normal kokuyor.
Ha.
Böyle eğildin yemek yedin ananı sikim bu koku ne bok kokusu diyor. Ama bunu sıkarsak
Okyanus kokuyor.
Şimdi masa ekmek koyan olursa götüne sik.
Senin ben götünü sikeyim.
Benim burnum hala kapalı ya.
Bu ne oyunu lan?
Aga Instagram'da gördüğüm kimsenin oynamadığı oyunlar.
Kaçıncı şeydesin lan?
Instagram reklamlarında çıkan oyunlar.
Bak oley.
Evet.
Evet.
Çocuğun içindeki top var ya benim elimden alıyor ya.
Evet.
Yemek.
Ne? Evet. Tavayı tavaya tezgaha koyuyoruz.
Patates yapacağım.
Pa-
Tencere ocağa ekliyoruz.
patates yapıyoruz.
Sen alınmış gibisin hayırdır bir yaran mı var?
Evet.
Yaram var ne?
Niye?
Patatesi tabağa koyacağım ya.
Tabağa koyuyoruz.
Hı.
Cıbır bir artı bir.
Ay düşüyor Ay düşüyor.
Fark etmez aga.
Bağırma oğlum bağırma. Ne demek ama aşağıda yaşlı teyze oturuyor amına.
Duymaz işte siktir et.
Kaç yaşında aga?
Kanka 85.
Of. Aga Minecraft e, videoları çeken lavukların böyle giriş şeyleri oluyor ya.
Az önce konu
He, intro amına.
Dın darara.
Oğlum
Drago ya şuna bak.
Aga yapmayı bilmiyorsan niye geçtin amına koyayım ya?
Ya çünkü Amonoğlu şey cooking amına, Amonoğlu cooking.
Aga sence olmuş mu?
Olmuş
Amına koyayım.
Aga.
Ne diyor? Ben de yazıyorum.
Kanka nuggetlar şu an şeye Alaska'ya gitti geldi.
Eli cebinde yemek yapıyor patlatıyor bir de ya.
Soğuk yani.
Elini cebine koymuş ya tamam.
Soğudu yani soğudu.
Ne yap?
Çoraplar.
Sadece yorumlara Fatih Ayak artı bir yazarsanız sevinirim.
Kanka benim kanalım böyle bir yer değil. Benim kanalım böyle bir yer değil amına koyayım ya.
Çoraplar. Ananı sikeyim.
Aga hayır altına vermeyeceğim bunu.
Yeah.
Aga şimdilik böyle bir şarkı yapmayalım. Aga bu ne be ya? Ay çingen patatesi gibi kızartmışsın bunu.
İstersen.
Aga bak şimdi bu normal bir şey mi anlıyor
Kaç para verdiniz lan buna?
Sana birader amına koyayım ya.
Aga bu kesin birkaç günlük.
Ben Bilecik'e geldiğim günden beri orada abi canın önündekini mi verdi size?
Amına koyayım Fatih'in götürdüğü yerden
Ey ya bu ya bu.
Lan Bilecik'i gördüğüm gittiğimden beri o günden beri orada sana yemin ediyorum.
Aga Fatih'in götüreceği yerden bu kadar olur yani.
Ve aynı şekilde duruyor. Değil.
Ne güzel işte.
Değişiyor sosis.
Hangini söylesen diyordu? Aga peki bu kanalda senin amacın ne? Öyle.
Amacım yok kanka öyle videoları ben şey yapmayı seviyorum. Edit medit yapıyorum ya.
Anı biriktirmeyi seviyorum.
İzledim mi bilmiyorum. Ha, hem anı biriktirmek kanka güzel bir video. Eğlenceli oluyor kanka. Şu ana kadar kimse ben beğenmedim demedi videoyu kanka. İzleyip gülmedim diyen olmadı.
Aga dislike butonu kalktığı için olabilir mi?
Ha? Ne?
Dislike butonu kalktığı için. Dile getiremiyor olabilirler mi?
Hayır öyle değil lan öyle.
Aga ben dislike butonuyum. Bu videodaki dislike butonu benim yorumum olacak arkadaşlar.
Kanka şöyle.
Bir de bir yudum ice tea.
Benim çevremde izleyip gülmeyen, ha güzel olmuş demeyen bir insan görmedim ben. <clears throat> İzleyip de videomu. Ya oğlum sen ne pis adamsın ya.
Yapar mısın?
Kanka ben videoyu koymayacağım buraları. Ne güzel sohbet ediyorduk. Yarıda kesildi sohbet senin yüzünden ya.
Hadi Kemal.
Aga biri bana çay koyabilir mi?
Çakmak mı? Ben çay koyabilirim ben.
O böyle o ne bu geçtiyse atmış yani ekmeğin içine.
Sizin ne istediğiniz adamın sikini.
Adam diyor ki ne kadar dedi. Dedi ki 360 e öyle mi demişim diyor ama.
Fatih'in içeri
Oğlum ne istediğiniz adamın umurunda değil. Adam önüne geleni atmış poşete.
Aga zaten başka bir şey yok ki dükkanda. Aga iki tane pizza var, iki tane uzun pide var.
Alıp çıkış.
Gerisi bunlardan. Bunların da neyle olduğunu kendi de bilmiyor.
Ne istiyorsunuz kardeşim?
Dedi ki abi alıp çıkacak dedi ki siz bir 5 dakika bekleyin bunları ısıtıp getireyim dedi ama bize de sonra.
Arkada bir bu o yapıyor biliyor musun filtreleri? O
Amına koyayım ben bunu nasıl editleyeceğim ya?
Aga zaten baksana kamera açısına bak. Tavana çekiyorsun anlıyor
Mertcan Bahar editi yapsana bunu.
He?
musun?
Testo Taylan ilk videodan hatırlıyor musun? Arka full ışık geliyor kendisi gözükmüyordu.
Keserim.
Şu an biz de gözükmüyoruz amına sadece ışık.
17 dakika olmuş oğlum. 17 dakikadır videodayız şu an. Ama onlar şu an bir dakika falan olarak izledi galiba bunu.
Render'da başarılar.
Susun bir.
Bir tane kanal var ya bunlar işte genelde.
Sus, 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 sessizlik, sessizlik.
Anal mı?
Daltonlar geldi.
Bugün en mutlu günüm.
Bunu da brownie atmışsın.
Tamam çek bakalım beni şöyle.
Şimdi şarkı yapma kararı aldık dümenden. <laughs> Çok tatlı lan.
Ver.
Bak şuradan çekmen lazım ama.
Neyse bakalım bir beat seçeceğiz şimdi.
Ver ver çek.
Fena bir şarkı yazdık. Faho'ya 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 özel bir şarkı.
Hadi çıkar onu.
Diyeceksin şimdi Faho.
Alacan eline <laughs> mokis sokar.
Oğlum mal mısın? Ne gülüyorsun ya?
Singen içti tek.
Evet nakaratı ben okuyacağım tabii ki. Ama arka kameraya geç istersen. Öyle geçemez.
Sütü çektim mandradan Koşarak geldim kandradan Sarışınları kandıramam Okşarım inan.
Bir saattir şarkı yazdık. Bir şeyler yapıyoruz. Yani şarkı bitecek şimdi. Adam bir saattir yanımızda sadece Brawl Stars oynuyor. ya. Bu adam Supercell yetkilileri.
Brawl Stars ne?
<laughs> Bu adamı görün.
Çek çek.
Ya beni banlamayın artık. Orospu çocukları 7 gün ban yedim ya.
Şimdi kahve yapıyoruz. Kahve içeceğiz. Brawl Stars Mortis burada bak. Mortis. Adam Brawl Stars fanı abi gitmiş bakkaldan şimdi bakkala gittiler. Brawl Stars paketi almış ama.
Akşam kardeşim hava açın.
Buraya.
Evet.
Ortalığı taradığından Ati.
Aga peki cinsiyet mi Ketamin gibi öldürücü Edo.
Evet dışarı çıkıyoruz. Ters giymişim falan.
Lan nasıl ama?
Oğlum görmüyor beni.
Tanrım rhyme'ım doğamsı hep aynı.
Dışarı çıkıyoruz.
What's up? Tereyağlı ballı yarım.
Şöyle yaptım bak.
Kanka o videoya koyarım.
Bir de sen ver. Bir de sen ver.
Kızlar kızlar etkilenir senin öpücüğünden haberin olsun.
Öyle bir şey olursa, öyle bir şey olursa sil.
Yenge kızmasın.
Sevgilimi çok seviyorum çünkü.
Burayı koymayacağım. Burayı koymayacağım.
Benim sevgilim yok yazabilirler.
Bana kim yazsın ama. Çünkü kombin nasıl bu arada?
Öyle şey var ya.
Kombin okey bu arada ha. Altım kot, üstüm kot.
Tut oğlum. Arabaş.
Üstünde de ACDC bilen bilir.
Boka.
Geldik şimdi. Otomat koymuşlar ama burası açık. İşte Bilecik böyle bir yer. Langırt oynadığımızı çekmedim lan. Faho, Faho'yu yendim hem Langırt'ta hem de burada. İkisini de yendim. Böyle bir de oyuncuyum yani. Anladın mı? Hamza'yı bekliyoruz hala. Az önce burada Fatih'e koydum.
As Aduket çektim.
Street Fighter be.
Az
Çok çekişmeli.
Aga Aduket attım ama yanlış yere attım.
Aa boşa gitti Aduket. Boşa gitti. Aha. Hadi bir tane daha. İşte bu. Kazanan Fahrettin oluyor.
Yaptım seni.
Fa- Şimdi hadi masaya geçiyoruz okey yapmaya. Hamzullah'ımız da geldi. En sevdiğim dost. Dostumun dostu. Evet. Faho'yla Hamzullah eş, benle de Fatih işlerinden geçiyoruz şimdi.
Oğlum dur lan elimi gösterme al. Al. Al.
İzle. İzle.
Al amına koyayım.
İzle şimdi. Hangileri benim?
Hadi hadi.
Oğlum elime bakma lan. Dur bir.
Gel İşte okey böyle oynanır. Bu adamla ikimiz şu şu herifleri ezdik bak. Bak gülemiyorlar bile bak. Şunun gerginliğe bak. Gerginliğe bak. Şu adamın gerginliğe bak bak. Bir katakulli var arkadaşlar burada.
244 244 Siktir.
Ben kabul etmiyorum. Yok. Orada bir şeyler yaptın sen. Hesap makinesinde orada bir şeyler yaptın.
Çek çek. Artistlik yapıyordun ya. Video o yüzden açtı göt gibi kaldı amına koyayım.
Yendik arkadaşlar. Yendik, yendik. Yendik şu an. İşte oynayacakmışız şimdi.
Yaşıyor ya.
Okey de ezdik abi. Basit. Her oyunda yendim. Langırt, okey, Street Fighter. Her yerde bir numarayız abi.
Farkı sinirlendi.
Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Baba comeback attı. Comeback attı 29.
Comeback değil bu arada neyse.
Comeback attı.
Baba comeback attı.
Fao'ya bak kızardı kızardı utancından.
Eğer oynasaydık kaderi kim belirli ona bakalım. Merak ettim ben.
Yok kanka yok.
Ben merak ettim abi.
Siktir et. Adam adam yani adam.
O dart dart bitti ya.
Kesmek zorundayız.
Bu da böyle 10 puan bile değil. Kaç puandan hesapla 8.
Boş boş konuşuyor.
8 puanla 8 puanla kaybettik.
Hadi gidelim ya.
Ya Brawl Stars kartla oynayacağız gel.
Bende var abi.
Ahmet, e, ufa bas kardeş.
Ben ben bunu yayınlamam. Aga ben bunu yayınlamam. Aga ben bu videoyu izlemem. Kanka sakin ol. Sakin. Sen bana güvenmiyor musun? Güvenmiyor musun bana?
Güveniyorum.
Bana güvenmeyen zaten
Zaten
zaten bana güvenmeyen yaşamasın yani. Benim gibi bir insan. Bu insana güvenilmez mi arkadaşlar? Lütfen. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın.
Yunan olmayan Yunan.
Şu an o dakika ne hangi dakika bilmiyorum. O dakikayı etiketleyip o dakikayı <laughs> o dakikayı etiketleyip bana güveniyor musunuz yazın arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Konuşakla bunun anasıyla.
Konuşak lan bunun anasıyla.
Bu mimleri edit yaparak koysana araya.
Koyacağım koyacağım. Evet arkadaşlar. Videoyu kapatacağız şimdi.
Ben de seni özledim aşkım. Gerçekten.
Miyavlıyor. Miyav.
Vallahi miyavlarım. Sevgilimin sesi miyavlarım.
Miyavla, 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 miyavla.
Bir de hoparlör var aşkım.
Ee,
Bir daha söylesene. Bir dakika bir daha söyle aşkım.
niye?
Ya.
Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Video sırf bunun için mi açtın?
Aynen öyle. Videoyu kapatıyorum.
Evet sevgilimi çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. <laughs> Sizi seviyorum. Faho. Kapanıyor video. Haydi Allah'a emanet.
Oh shit. Here we go again.